Ulusu'da çocukluğumu hatırladım, taş atıyorum. bir iki üç gördün mü?
Evet.
bir iki. Bu işin püf noktası taşı iyi seçersin, eğilirsin. Yüze. Eyvah. Bütün tadım kaçtı. Taş gömüldü, su sıçradı. Pis su saçıma geldi. Burnuma da pislik kokusu geldi. Moralim bozuldu. Yazıklar olsun. Bu dereyi bu derecede kirletenlere bir taş sektirmenin bile zevkini alırken pislik kokusu burnuma geldi. Doğa sizi affetmez. Bu dereleri temizlemek isteyenlere, destek vermeyenlere de son kez ikazımız olsun. Bunlar başarılabilir. Her derde bir deva vardır. Üç sektirmiştim.